Arkadaşlar bugün fırında dürüm yapacağım. Şöyle bir tane mayamı erittim. Şöyle yoğurt. Şöyle süt. Birazcık tuz. Bir, çor bir çorba kaşığı şeker. Şöyle sıvı yağ. Bunları güzelce yoğuracağım. Şurada bir tane arkadaşlar yaş mayamı çözdürdüm. Biraz da yaş maya, aldığı kadar un. Bunu yoğurdum arkadaşlar. Şöyle mayalanmaya bırakacağım. Ondan sonra ezeceğim. Şu an ben tavuklarımı yapmaya gidiyorum. Şöyle arkadaşlar bir, yani bir tane tavuğun göğsü. Onu güzelce jülyen jülyen doğrayacağım. Tavaya atacağım. Domates, yeşillik atacağım. Hepsini doğrayıp tavada size göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, biberini doğradım. Yeşil soğanı doğradım. Domatesini attım. İçine atacağınız baharatlar size kalmış. Karabiber, ne midenize dokunmuyorsa onu atın. Arkadaşlar şöyle ben birer kilo acılı sosum var. Birazcık bir çay kaşığı bundan, bir çay kaşığı da nar ekşisi atacağım. Tabi istemiyorsanız atmayabilirsiniz. Size. Şimdi bu suyunu çekene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Su... Arkadaşlar benim lavaşlık hamurum oldu. Şimdi küçük küçük bezeler haline getirip güzelce pişireceğim. Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş. Şunu kapat ya. Lavaşlarımı şimdi pişiriyorum. Biraz sonra da sarma işlemine geçeceğim. Oo, bakın arkadaşlar ben güzel pişiriyorum ki hamur gibi olmasın diye. Burada da açtım. Bunları da şimdi böyle şurada yumakladım. Şunları açıp açıp şöyle böyle pişirip pişirip saracağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben lavaşlarımı pişirdim. Şöyle şu şekilde şöyle sarıp tepsimi şöyle sarıp arkadaşlar tepsimi güzelce doldurup üzerine domates sosu doğru fırına. Şöyle şu şekilde arkadaşlar tepsimi dolduracağım. Benim yemeğim pişti arkadaşlar. Birazcık fazla kızarmış. Arkadaşlar tüm babaların babalar günü kutlu olsun. Bakın arkadaşlar şöyle şu şekilde güzel bir şey oldu. Şöyle içinde tavuklar var. Şöyle. Şimdiden yapanlara şifa olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.